Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars'ı göstereceğiz ve yeni gelen karakterler ve skinlerini göstereceğiz arkadaşlar. Yeni gelen karakterimiz Sprout arkadaşlar. Böyle bir karakter. Yıldız güçleri de bu. Aksesuarları da bu. Hepsini yavaş yavaş göstereceğim arkadaşlar size. Bir Jackie. Jackie nerede? Jackie. Ona da sanırım ne skin gelmiş. Ay. Hemen şuradan çıkalım. Hı, Jackie. Yeni skin gelmiş sanırım. Herkes öyle diyor. Bu değil, bu değil. Aa! Arkadaşlar şuna bakın. Çok değişik değil mi? Odun ya. Bir de Bo'nunki arkadaşlar, Bo'nunki çok güzel arkadaşlar. Bak görmeye hazır mısınız? Arkadaşlar şu Bo'ya bakın ya. Arkadaşlar nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir asalet. Arkadaşlar şimdi dostluk maçına gireceğiz. Dostluk maçı. Savaş topu değil. Şuradan taş tek değil. Arkadaşlar şuradan direkt yeni gelen karakterimiz Sprout'u alalım. Sprout seç, oyna. Arkadaşlar size her şeyini göstereceğim bu Sprout'un. Ama değişik bir karakter arkadaşlar. Normal Brawl Stars'a da geldi. Böyle sekiyor mermiler arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Evet arkadaşlar böyle. Az sonra aksesuar. Arkadaşlar aksesuar değişik. Nasıl diyeyim? Ben anlatmayayım en iyisi. Buraya girince basıyorsunuz. Yok ediyor. Evet, yok ediyor. Çimeni yok ediyor arkadaşlar. Çimen Pokemon olsa bile. Evet arkadaşlar. Botlar da artık güçlendi. Evet. Evet. Nasıl aldım lan bunu? Bot yedi ya. Bot yedi. Oh. Tam üstüne attım. Arkadaşlar mermiler sekiyor. Evet. Nita kalmış sanırım. Evet. Oha Nita'ya bak lan.
Evet arkadaşlar. Yani güçlü bir karakter. De buradan birinci olursak var ya. Oo! 152 canla birinci olmak ne lan? Arkadaşlar şimdi en güzel şey bu onunki. En güzeli bu onunki bence. Hemen seç ve oyna diyelim. Aa, bu onun mermileri azıcık değişik arkadaşlar. Sarı atıyordu sanırım. Ben öyle hatırlıyorum. Sarı atıyordu değil mi? Bir deneyeyim. Evet arkadaşlar böyle yıldırım gibi atıyor. Ama yavaş geliyor azıcık ya. Oha lan. Bu emizlerden hep kaçın arkadaşlar. Direkt öldürüyorlar sizi. Bu botlar da hiç, hiç desen de giymiyor he. Ben desen almalarını istiyorum botların. Bir gün öyle bir şey olacak var ya. Leon mu var lan orada? Frank'e bak bak bak. Oha dondurdu la beni. Evet arkadaşlar bu da böyle. Değişik azıcık karakter. Şimdi Jackie'ninkine gelelim. Jackie nerede şimdi? Jackie. Jackie. Ay, Jackie diyorum ya. Jessie işte. Jessie'ydi değil mi? Bununki Jackie. Onunki Jessie. Evet. Tamam. Evet. Yeni gelen böyle. Bu ne atıyor acaba? İnşallah efektleri de değişiktir. Güzel bir şeye benziyor çünkü. Bakalım ne atıyor. Vay bu ne? On? Dudu mu neydi onun ismi? Şey atıyor. Ay çilek miydi? Evet çilek atıyor arkadaşlar bak. Bakın çilek atıyor arkadaşlar. Yerde de sekiyor azıcık küçük parçaları. Evet. Evet. Hadi. Ama kırmızı şey oluyor ya. Zaman alıyor. Ve şeye dönüşmüş. Kostümü de şey. Kunduz. Kunduz değil mi ismi? Evet Kunduz. Ay, la oğlum ben her botlarla oynadığımda sıkışmak zorunda mıyım? Bot git yanımdan. Bot değil asıl. Sık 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 sık. Oo sen sıkana kadar taracı. Adam seni 1 milyon kere öldürür. Ya abi Jackie de çok hızlı ha. Nefret ediyorum. Benim gerçek hesabımda da var arkadaşlar Jackie.
Of. Sen de bir şöyle yürü. Lan. Oh be. Arkadaşlar bugün sanırım 2 tane video gelir. Sanırım arkadaşlar. Ya abi yanlışlıkla şey kurdum oraya ya. Bu ne oğlum? Bu ne işe yarıyor? Ben onu bilmiyorum Jack'in o şeyini. Aha öleceksin. Evet, bir tek bu birinci olamadık. Hemen şuradan bir yiyeyim diyelim. Ya ben şu bir Crow'umla oynayayım. 24 rütbe. Crow'u özlemişim ya. Kaç yıldır oynamıyorum. Özellikle normal şey, hileli Brawl Stars oynamıyorum hiç. Sen bir gel. Abi ne gitmedi. What? Bir daha deneyeceğim. Bakalım bu sefer gidecek mi? Gider bu sefer. Sanırım daha demin ellerim kaygan olduğu için böyle oldu. Arkadaşlar yemek yemiştim. Sabahtan erken kalktım arkadaşlar. Erken kalktığım için böyle olabilir. Oha! Bugün bana bir şanssızlık geldi. Ben aslında Crow'la çok iyi oynarım ama bugün neden oynayamadım bilmiyorum. He, bu var değil mi? Arkadaşlar arada arkadaşlar istiyorsanız TikTok videoları da gelecek arkadaşlar. Herkesin çektiği gibi, YBJ'nin çektikleri gibi. Herkes çekiyor. Ben niye çekmeyeyim değil mi? Yumurta kırıyorum adamın kafasında ya. Ben de çekeyim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Çekeyim mi? Arkadaşlar biliyorsunuz CBC bir tane video atmıştı. Hesabı gidiyordu arkadaşlar. Aga be abi keşke orada aksesuarımı çıkarsaydın ya. Aksesuarı unuttum. Bugün bende bir şanssızlık var. Evet. Ben bu kadar kötü oynamam. Abi şu 8 bitler çok fazla vuruyor ya. Oğlum bunlar bot değil pro lan. Supercell bunlar neden bot yaptın oğlum? Bunlar bot değil pro. Bir de üstüne bot 8 bot 1 yazmış ya. Saçmalığa bak. Ama bunları hiç öldüremem oğlum. Adam benden.
47 can. Aha 47 canından kaçtım. Abi ya. Bu 8 bitler çok fazla vuruyor. Çıldıracağım. Bu kadar fazla vurmaması gerekiyor. Şimdi ben burada neyle oynasam? Bibi. Üf, yanlışlıkla bunu açtım. Zaten tüm karakterlerim var. Seç oyna. Ablam uyuyor. Annem babam işe gitti. Ben de boş zamanlarımda video çekiyorum. Alan vuruştu. Dur şu bir dolsun, kalkanı açıp gideceğim şunun üstüne. Oğlum bunlar bot değil la. Gerçekten bunlar bot değil. Özellikle şu 8 bitler. Abi ya benim eski hesabımda şey vardı ya. Bir vardı ya. Şimdi yok artık. Çıkmıyor şimdi şansıma. Yemin ederim Bibi'yi özledim. Canım istediğimde burada oynuyorum. Bak. Nasıl bir balonsun oğlum. 9, 10, 11. Evet. Bibi ile de birinci olduk. Şimdi buradan ne alsak? 8 bit alalım ya. Herkes 8 bitte oynuyor. Klasik 8 bitte oynuyor. Biri 8 bit az sonra oynarız. Hem şu en güzel aksesuarlardan birini göstereceğim size az sonra. Şu bir dolarsa ulti. Ölmüş lan zaten adam. Evet arkadaşlar, en güzel aksesuar bu. Bence. Işınlanma aksesuarı arkadaşlar. Sen onları bir kır. Gel. Bunları kırmak isteyen gelsin. Biriniz gelecek, bunları kıracak. Aga be. Ayı da o kadar fazla nasıl vuruyor? Abi ben Spark'la oynayacağım. Yok. Şey oynayacağım.
Neyle oynasam lan? Frank'le oynayacağım. Seç, en artistini aldım Frank'le. Of, bum bum. Of ya, benim eski hesabımda 24 karakterim vardı ya. Şimdi hiçbiri de yok. Gel lan buraya. Kaçıyor, şuna bak ya, eskiden hiç kaçmıyordu. Botlar güçleşmiş. Botları bayağı bir güçleştirmişler. Var ya aslında şu an oraya gelip seni dondururdum ama hiç boş yapamam. Var ki şu an ağzına bir tane koymak istiyorum. Oh be. Yeter artık, git. Hayattan soğudum. Tek yedi lan. Ayıya bak, tek yedi. Hiç kimse yok. Şuraya bak. Hiç kimse yok. Şuraya bak. Hiç kimse yok. Son yer burası. Hiç kimse yok ve şurada birisi var. Sen de bir yürü artık. 15 yük. Adamla azıcık oynayacağım ya. Adam nerede acaba? Kesin şuralarda bir yerdedir. Demedim mi ben? Heh. Oğlum sen orada öleceksin sen. Oğlum gel la, vur vur vur. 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 Oğlum yürü lan. 80 canla kurtuluyor. Ne kadar ballısın oğlum. O ne? Kaçsın? Bot 3. Bot 3 ne kadar şanslısın oğlum. Ama azıcık da salak çıktı. Nasıl yakın nasıl girmeye cesaret ediyorsun? Şimdi azıcık gerçek maç atalım. Buradan bir Leon'umuzu alalım. Leon, Leon, Leon de. Seç. Çık odadan. Top değil. Çifte. Çifte oyna. Uf. Arkadaşlar bu videoyu abone olun ya. Oha lan, tekliğe girmişim, haberim yok.
Neyse git al onu. Ben de şuradan sıkı vereceğim. Hiç oraya gelmekle uğraşamam. Al onu. Oğlum öldün la sen Nita. Öldün öldün. Ölmedi la. Ha şimdi öldü. Lan orada 8 bit varmış, haberim yok. Şimdi Cine'nin bu ultisi dolsun. Dur bekle, Cine'nin bu ultisi dolsun. Oğlum saldırsana ya. Bu şey hiç saldırmıyor. Öldün oğlum sen, öldün öldün. Hala adam bizden kaçmaya çalışıyor. Kurtarabileceğini sanıyor ya. Of of, o ne, Mortis mi? Vay vay vay, benim boyu da alan olmuş. Oraya gitme lan. Oha lan. Bir şurayı patlatacağım. Tabii evet patlattım. Oo efsane bir patlatma şekli. Lan oğlum sen yine mi öldün? Bir video. Sen de şuradasın. Bir çıkamadın yerinden. Hı. Gel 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 gel. Lan oğlum nereye gittin lan? Oğlum ben sizi öldürmemiş miyim? Sen kim? Sen kim? Bak 8 yükleyeyim, ikinizi de harcarım bak. Onlar beni harcıyor lan. Oğlum şunlar berabere kalacak gibi ama. Kaç kaç. Boş yapma, çay yap hadi, kaç kaç. Ben öldüm bak. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun koca karı. Aferin, aldın hepsini. Nita'ya bak be. Biliyorsun 135 tane. Ne diyeyim artık. Ben Crow'la oynayacağım. Leon'la oynayamıyorum. Crow. Seç seç seç. Bakalım bu sefer olacak mı? Olmadı. Yine olmadı. <laughs> Hileli Brawl Stars'ta bu sıkıntı. Olmuyor. Sıkıntımız o. Başka bir şey yok.
Bibi'ye bak be. Bibisine çaktım. Gel. Hadi. Hadi gel. Beraber. Sen ha. Kardeşime bak benim ya. Kardeşim. Benim kardeşim akıllı çıktı. Ama hiçbir şeyini tutturamıyorum kardeşimin. Oğlum hiç kimseye de değmiyor ki benim şeyim. Değmiyor lan. Ben ulti doldurmam da imkansız herhalde. Oğlum öldüm. Mortis'ten daha neyine gidiyorsun? Aha internet. Aha. Adam bana vuramadı, ben adama vurdum. Ha orada birisi çokmuş lan. Merhaba. O ne? Mortis. Oğlum Mortis beni alıyordu lan. Küçük Mortis. Oğlum ben seni almam. Hayır ben almamıştım değil mi? Bu Crowbar çok vuruyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Evet biz sıkıştık Mortis'le. Mortis takım arkadaşımla sıkıştık. Ama 3 yüklüyüz. Dur şurada bir tane Crow var. Şurada bir tane daha Crow var. Şurada bir tane daha Crow var. Oğlum bu ne lan, her taraf Crow dolmuş. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Biz çok pis sıkıştık. Oğlum ben çok pis sıkıştım lan. Ama adamlar aldı lan. Tebrik ediyorum. Vallahi güzel oynadılar. Hiçbir şey çıkmayacağı için açıyoruz. Buradan son olarak ne oynayalım? Son. Bu değil, bu değil, şu değil. Ödül avı oynayalım. Ödül avına girdim. Girmemişim. İki de çıkmış. Oyun. Üf.
Oyuna başlamışlar. Aha tam yerine atmış. Oğlum oynamayı unutmuşum. Yemin ederim ben böyle oynamıyordum. Daha iyi oynuyordum. Şu Spark mı var la şurada? Oğlum var ya üstüne atlamak istiyorum ve atladım. Spark ben senin... Oğlum bu Spark çok vuruyor, ben bunu alacağım. Altı zaten bu. Lan! Ne kadar beleşçisiniz oğlum. Önünüze geleni öldürüyorsunuz. Yanlışlıkla atladım. Gel gel gel. Gitme. Salak ya. Ben vuruyorum ama adamları işlemiyor benim vurduğum. Crow gerçekten Jackie'ye karşı çok güçsüz. Ben bu kadar güçsüz olacağını beklemiyordum ulan. Kardeşim sen orada hiç ölmedin. Bir kere ölsen ne olacak? Ben neden hep Jackie'leri ölüyorum? Ama ben Jackie'yi almışım. Zehirimi öldürmüş. Benim zehirim vuruyor değil mi? Adamların dibine dalacağım. Son olarak da böyle bitsin herhalde. Ne olacak? Gölge hayalet. Çok fazla kupa düşmüş. 0 saniye. Hadi. Buna al. Zaten hepsi var ya. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna gelelim. Hepinize güle güle pat.